Herkese merhaba, ben Sercan Öztürk. Kayseri Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı öğrencisiyim. Sizlere sistem analiz ve tasarım dersi için hazırlamış olduğum masaüstü C# uygulamasını tanıtacağım. Uygulama, yemek tarifi bulma uygulaması, masaüstü tabanlı form uygulaması, basit bir çalışma yapısı var. Tasarım üzerinden anlatacak olursam, 4 çeşit ürün kategorize edilmiş burada. Tahıl ürünleri, et ve et ürünleri, bakliyatlar, meyve ve sebzeler. 14'er tane checkbox var hepsinin altında. Bu checkboxlardan uygun olanları, evimizde bulunan malzemeleri seçtikten sonra yemek butonuna basılınca burada bize kullanılacak malzemeleri ve tarifi geri değer olarak döndüren, atama yapan bir program. Programı kapatayım şimdi. Burada dizaynında bu checkboxlar bazıları default olarak işaretledim. Çoğumuzun evinde vardır, bizi uğraştırmasın diye, kullanıcıyı biraz daha kolaylık olsun açısından. Onu da şuradan properties'ten, mesela domatesin properties'inden nerede checkbox check state alanından belirledim. Tasarım olarak böyle. Kodu da zaten basit bir kodu var. Hemen göstereyim. Şurada yemek bulun click olayında, yemek bul butonunun click olayında tarif alanı ilk başta boş, o boş olsun. Eğer işte tavuk but checkbox'ım işaretliyse, soğanım işaretliyse, sarımsağım işaretliyse, bu if şartlarını sağlıyorsam ben buraya içeride atamayı yapıyorum. Bu atamamda da ne var? Malzemelerimin alanına, text alanına tavuk tarif için gereken malzemeleri yazdırıyorum. Tarifin textine ise burada tarifin ne yazmamı istiyorsam bunu yazıyorum. Bu yapıda ilerliyor. İşte balık var, but var, biftek varmış falan. Kıyma var, kuşbaşı var. Bu şekilde gidiyor. Birbirinin hemen hemen kopyası sayılabilecek halde. Ne var mesela? Bamya varsa, soğan varsa, domates varsa, sarımsak varsa bamya yemeği yapabilirsin diyor. En sonunda da eğer tarif alanımın text'i boşsa seçtiğiniz malzemelere uygun tarif bulunamadı, lütfen daha fazla malzeme seçiniz diye bir uyarı veriyor. Çalışmasını da göstereyim. Şu yaptığım setup'tan açayım. Mesela hiçbir şey seçmedim.
Bu malzemelere göre tarif bulunamadı diyor. Lütfen daha fazla malzeme seçiniz diye o dediğimi burada getiriyor. Birkaç malzeme seçeyim. Yemek bul dedim. Yine bir şey getirmedi. Demek ki uygun bir şart sağlanamadı. Soğan, sarımsak, bunu seçeyim zaten bunlar sizi yemek zor. Evet. 3 tane uygun tarif geldi. Kuzu pirzola, kuzu kuşbaşı, tavuk tarifi diyor. Bunun malzemelerini bu şekilde getiriyor. Altta da kuzu etin, zeytinyağı, sarımsak, kekik, biberiye marine edin, ızgara yapın falan, bu şekilde tarif geliyor. Çalışması böyle. Daha fazla değer girip daha fazla sonuç getirebiliriz. Onu da göstereyim. Bu malzemelerle uyan sonuçlar bunlar. Bamya tarifi. Bamya tarifi demişken bunu göstereyim nasıl yaptığımı. ChatGPT'den yararlandım. Bamya tarifi yazabilir misin dediğimde bana bamya tarifi veriyor. Malzemelerini malzeme alanına yazdım. Daha kısa bamya tarifini paragraf olarak yazar mısın diyorum. Taze bamyaların saplarını kesip rendeleyin, yıkayın. Bana direkt burada kullandığım tarifi veriyor. Yani ben tüm tarifleri buradan aldım. Eğer istenirse daha fazla da geliştirilebilir. Basit bir form uygulaması oldu. Teşekkür ediyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Herkese başarılar.